Evet, Samsun'un güzel ilçelerinde belediye başkanları önemli işlere, güzel işlere imza atıyor. Yine bir proje ödülü. Bu kez turizmin önemli ilçelerinden Vezirköprü. Vezirköprü Kanyon bir doğa harikası iken Başkan İbrahim Sadık Edis'in gayretleriyle Vezir Suyu projesi ilçenin turizmine büyük katkı sağlayacağı gibi daha birçok turizm projesinde de hayata geçmiş durumda ilçede. Kunduz yağlı güreşlerini Kırkpınar'dan sonra en büyük ikinci organizasyon haline getiren başkanımızı kutluyor ve Samsunlu iş insanı ve Tekirdağ Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Bilal Acar'ı sahneye davet ediyoruz efendim. Ödülü vermek üzere Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız İhsan Şener hocamı davet ediyorum. Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yılın proje, e, turizm proje ödülünü aldınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii bu akşam bu ödülü vermek bizim için bir onur oldu. Ben e, bizi bu ödüle layık görenlere teşekkür ediyorum, arkadaşlarımıza. Tabii biz Vezirköprü olarak, yüz ölçüm olarak en büyük ilçeyiz. Ama üç yüz otuz yerleşim alanımız, yüz altmış iki mahallemiz var. Ee, yüz ölçüm olarak dediğim gibi büyük bir ilçe olduğumuz, ayrıca ayrıca bir de nüfus yoğunluğu olarak da merkez ilçeleri hariç üçüncü sıradayız. Tabii burada başarılı olmak, bir şeyler yapmak hepimizin, her belediye başkanının görevi. Burada başarılı olmak, çalışmak zorundayız. Kunduz güreşlerimiz, Vezir Su projemiz, kanyonumuz, Şahinkaya kanyonumuz ayrıca görülmeye değer bir yerimiz. İnşallah buradaki hemşerilerimizi Samsun ve çevresinde, yurt içinde, yurt dışında yaşayan hemşerilerimizi Vezirköprü'ye mutlaka bekliyoruz. Dediğim gibi Kunduz güreşleri ayrı bir hava kattık. Kırkpınar'a rakibiz bundan sonra. Kanyon derseniz yine öyle. Vezirsu'da konaklamaya başladık. Yerli ve yabancı misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.